Evet arkadaşlar, yeniden ben. Üstümdeki bu örgüyü, motifli örgüyü, <laughs> niye buralarımı gösterdim bilmiyorum. Halam örmüştü. Sevgili halam, hala halam mı bilmiyorum. Birazcık uzaklaştık ama kendisine buradan acil şifalar diliyorum. Kendisini çok seviyorum. Dizinden rahatsız. Oluyor bazen böyle şeyler. Biraz çocuklar yüzünden oldu yani. Çocuklar, annesi filan falan. Zehra mahvoldu şu kağıt ya. Tamam. Bir de kahkülümü tarayayım.
Yeah, oralet. Çarşıya gittim, oralet. Bulduk ama gittim ben de karpuzlu. Karpuzlu.
Olmadı tabii ki de.
Yanımda gidiyor fıstık tozlu.
Tepedeki
Tepedeki kızın adı şu şu. Aşkın oldu gözlerim şaşı. Köpeğim oldu geldi kuç kuçu. <laughs> Yeah, oralet.
Ben de ezberledim ya, inanamıyorum kendime. Evet. Bu da böyle oluversin. Olmadı tabii ki de. Maalesef bu kahkül bir tek Kavak Yellerindeki Mine'ye yakışıyor. Neyse, çok uzun olmamalı videomuz. Sıkıcı olmamalı.
4 dakika oldu.
Şans.
Toplam.
Ha, tamam. Kahkül. Bir tane de bere takacağız kafamıza. Bere nerede biliyor musunuz? Bazanın altında. O yüzden şimdi buradan kalkmam lazım.
Burada.
Hoşçakalın. Bir dakika durduracağız.
İkisi de pembe.
Hah. Pembe mi?
Evet.
Uydurma. İkisi nasıl pembe? Ha, ekranı bir daha göster. Gözükmüyor ki. Bu arada bu aralar bu kitabı okuyorum. Tekrar başladım. Kendime çok iyi geliyor. Düşüncelerimi değiştiriyor. Bir de YÖKDİL sınavı için Bir de YÖKDİL sınavı için buna çalışıyorum.
Hadi ezan okunacak.
Akın Dil Eğitimi.
Ya küstüm ya.
Bardas Yabancı Dili. Bu Nobel Yayınları.
Bir dahaki seninle gelmeyeceğim.
Bardas Dil Okulları pardon. Hayır, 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 hayır. Bir de Konya'dan şöyle bir yastık aldım.
Ya bu videoları başka zaman çek ya.
Kardeşim dur. <laughs> Donum da düşüyor. Evet. Zehra bu kapağı nerede? Zehra bu kapağı nerede? Bildiğin kırık yani. Hikaye değil arkadaşlar. Elsi'den almış olduğumuz beremizi takıyoruz. Zamanında aldığımız ve çok şanslı olduğumuz beremiz. Şu an en az 80-90-100 lira.
Üstelik 2021'de almıştım yani. Böyle daha
Sayemde saat
okey Zehracığım.
15 dakika sonra, 15 dakika önce saat 6, saat 5:55.
Evet, bu şekilde hazırız.
5:57.
Üstümüze de bunu çıkartıp eşofman giyecektim ben. Bunu çıkartıp eşofman üstü giyeceğim, bir de altıma eşofman giyeceğim.
Ya hayır.
Bu kadar. Siyah bir tane haşama gibi böyle. Paraşüt. Tamam.
Ay hoş hoş hoş.
Evet, hışır hışır ama dışarıda olacağımız için insanlar rahatsız olmaz.
İnsanlar yok güzel.
İnsanlar yok, bir de köpekler var umarım. Köpekleri çok seviyoruz ama bize saldırmadıkları sürece. Hoşça kal.
Köpekler varsa ben de.